Merhabalar. Beyin eğitiminin arkasındaki bilimi hiç merak ettiniz mi? Beyin eğitimi, hafızayı, odaklanma yeteneğini geliştirmenin veya basit beyninizi daha sağlıklı bir zihin için uyarmanın yollarını öğrenmek anlamına gelir. O halde bunun arkasındaki bilim hakkında konuşalım. 20'li yaşların sonlarında beynimizin gerilemeye başladığını biliyor muydun? Ancak egzersiz yaparak kaslarımızı güçlendirmek istediğimiz gibi beynimizi de benzer şekilde güçlendirebiliriz. Hafıza, dikkat, uzamsal beceriler gibi bilişsel becerilerimizi beyin eğitimi ile geliştirebiliriz. İki tür zeka vardır. Kristalleşmiş zeka ve akışkan zeka. Kristalleşmiş zeka, beceri, bilgi ve deneyimi kullanma yeteneğidir. İnsanların kitap akıllı diye adlandıracağı terim budur. Bunun örnekleri dil kullanımı ve genel bilgi veya yıllar boyunca bilgi edinmiş olmak olabilir. Akışkan zeka, yeni durumlarda mantığı kullanarak yeni problemleri akıl yürütme ve çözme kapasitesidir. İnsanların sokak akıllı olarak adlandırabileceği terim de budur. Bunun örnekleri ise kalıpları belirleme, yeni bulmacaları çözme ve yönlerimizi kolayca bulma yeteneği olabilir. Maalesef yaşlandıkça akışkan zekamız da azalır. O halde beyin eğitimi nerede devreye girer? Beyin eğitimi, beyninizi daha verimli performans göstermesi için eğittiği akışkan zeka konusunda daha fazla yardımcı olur. Araştırmalar, beyin eğitimi almış yaşlı insanların beyinleri genç kesime daha yakın olma eğiliminde olduğunu göstermiştir. İşte EEG tarafından yakalanan beyin dalgası modellerini izleyen ve kaydeden beynin durumuna bir örnek. Bu eğitimsiz yaşlı bir kişinin beynidir. Bu ise beyin eğitiminden sonra aynı yaşlı kişinin beynidir. Beyin alanı ne kadar sarı olursa beyin tepkisi o kadar hızlı olur. Herhangi bir eğitimden geçmemiş genç bir yetişkin beyniyle karşılaştırıldığında yaşlı bir kişinin eğitimden sonra beyin tepkisi daha genç bir kişiye benzer olabilir. Beyin eğitimi konusunda sürekli olarak daha fazla araştırma yapılıyor ve birçok bilim insanı iyileştirilmiş beyin sağlığı için zihin uyarımının önemine işaret eden sonuçlar konusunda iyimserler. Şimdi de gri maddeden bahsedelim. Gri madde, beyninizin nöronal hücre gövdelerinin çoğunu içerir. Gri maddenin hacmi ne kadar büyükse beyniniz de o kadar iyi çalışır. Örnek olarak taksi şoförlerinin ve otobüs şoförlerinin beyin fonksiyonlarını karşılaştırarak bir çalışma yapıldı. Otobüs şoförleriyle karşılaştırıldığında taksi şoförleri mekanla ilgili daha fazla gri maddeye sahip olma eğilimindedir. Bu, beyinlerinin hafızasını ve uzamsal alanını genellikle belirli yolları kullanan otobüs şoförlerine nazaran eğitmektedir. Beyin eğitimi gençlerden yaşlılara kadar her yaş için ömür boyu süren bir egzersizdir. Uygun eğitimden sonra beynin bilişsel işlevleri muhtemelen iyileşecektir. Bu, uygun diyet, dinlenme ve düzenli egzersizin de gözlemlendiğini varsayar. Doğru yapıldığında insanlara genel beyin işlevlerini geliştirme ve daha sağlıklı bir zihin elde etme potansiyeli verir. Ve bu beyin eğitimi bilimine sadece küçük bir bakıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.